Sonrakine hemen geçelim. Efendim, Sivas'ın çok değerli, tanınan, sevilen simalarından biri geliyor. Hem sağlık sektöründe adından bahsettirmiş hem de tüm Sivaslıları ayrım yapmadan kucaklayan bir isim. Ve üzerinden yıllar geçse de hala bu konuda konuşulan bir isim. İsmini söyleyince hemen tanıyacaksınız. Efendim, hekim, siyaset adamı, İstanbul Belediyesi eski başkanı Sayın Nurettin Sözen'i alkışlarınızla davet ediyoruz.
Alkışlarla Nurettin Sözen. Gerçekten kıymetlimiz. Sivas'ın en değerlerinden Nurettin Hocam. Ne kadar güzel sizi bu sahnede görmek. Hoş geldiniz efendim.
Evet, her yerde Sivaslı'yı kucaklayan bir isim efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Selamlar efendim. Evet, ödülümüz hemen geliyor.
Hemen ödülümüzü alalım. Nurettin Hocam'a bir alkış yok mu efendim? Tabii tabii buyurun. Hocam şöyle bir kelamınızı alalım.
Sevgili hemşerilerim, hepinizi özlemle, sevgiyle ve saygıyla kucaklıyorum. Hepinize iyi akşamlar, sağlıklı günler diliyorum. Bu organizasyonu yapan başta Başkanımız Müslüm Bey olmak üzere tüm arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Gerçekten bu kültür ve dayanışma e, anlayışının süre gelmesini, sürekli kalmasını ve Sivasların büyük kentlerde bir güç olarak politikada, ticarette, kültürde bir güç olarak ortaya çıkmasını hep savunmuşumdur. Ve e, Sivaslı olmaktan övünç duyan, Sivaslı olmaktan onur duyan bir anlayışımı hep muhafaza ettim. İstanbul'a bin dokuz yüz kırk beşte henüz sekiz yaşındayken eğitim amacıyla ailem tarafından getirildim. O günden bu yana hiçbir gün Sivas organizasyondan, Sivas sorunlarından, Sivas konusundan uzak durmadım. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Şehzadebaşı'nda anımsayan arkadaşlarım vardır. Sivas Kültür ve Dayanışma Derneği ve yurdunu yönettim iki dönem. Sonra yurt dışına gittiğim için bu görevi başka bir arkadaşıma devretmek durumunda kaldım.
Daha sonra bildiğiniz gibi ben sosyal hayatımızda, siyasi hayatımızda, tıp hayatımızda da üzerime düşeni yapmaya çalıştım. O süreç içerisinde daima Sivas'la ilişkilerim sürdü. Sivaslı olmaktan onur duydum. Sivas'a hizmet etmekten hep onur duydum, mutluluk duydum. Bu kardeşinizi tabii ki toplumdan tanıyorsunuz ama çok kısa sadece başlıklarını söylüyorum. Ben öğrenci örgütlerinde baştan bütün kademelerde görev yaparak bin dokuz yüz altmış sonrası Türkiye Milli Talebe Federasyonu Başkanlığı yaptım. Çok övünç duyduğum, çok övündüğüm, onur duyduğum bir görevdir bu. Türkiye'deki tüm yüksek öğrenim gençliğini temsil ettim. Daha sonra Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde öğrencilik, öğrenci temsilciliğinden asistan temsilciliğine, oradan dekan ve rektör yardımcılığına kadar bütün görevlerde bulundum. Bu görevleri yaparken de kuşkusuz Sivaslı olduğumu hiç unutmadan, Sivaslı olmaktan övünç duyarak e, Sivaslılara hizmet vermeye çalıştım. Daha sonra yine bildiğiniz gibi bin dokuz yüz seksen dokuz ve doksan dört yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptım. Bu görev biter bitmez tekrar üniversiteye döndüm. Belki eğitim hayatımızda, belki siyasi hayatımızda pek az görülen bir şey ve tekrar üniversiteye döndüm ve hizmetlerime devam ettim. Hizmetlerim bitmedi. Bildiğiniz gibi iki bin iki iki bin yedi arasında da Sivas Milletvekili olarak görev yaptım. Parlamentoda onurla hem siyasi düşüncelerimi savundum hem de Sivas'ı temsil ettim. Dolayısıyla Sivaslı olmaktan onur duymamızın asıl nedeni ise bu güzel cumhuriyetimizin, bu büyük cumhuriyetimizin temellerinin Sivas'ta atılmış olmasıdır. Bu hiçbir kente ve hiçbir bölgeye, hiçbir coğrafi bölgeye de nasip olmayacak kadar büyük bir şereftir, büyük bir onurdur. Bu onuru tüm Sivaslılarla paylaşıyorum. Tüm Sivaslılarla
Teşekkür ederiz efendim. Teşekkür ederim.
Alkışlıyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz.
bu, evet, müsaade
Sağ olun.
Nurettin Hocam, tabii hocam buyurun.
ederseniz konuşmamı tamamlayayım. Evet. Dolayısıyla Sivaslı olmak her şeyden evvel Cumhuriyeti bize anımsatır. Cumhuriyetin kuruluş felsefesini, kuruluş nedenlerini hatırlatır. Mustafa Kemal Atatürk Sivas'ta bir süre kalıp Türkiye'deki Cumhuriyet'in geleceğini planlarken Bir arabayla Nevşehir'den Ankara'ya döner. Nevşehir'de misafir edilir ve kendisine doğal olarak sorulacak şey, Ankara'ya gider gitmez ne yapacaksınız? Yahut Ankara için ne düşünüyorsunuz diye sorulur. Ve ilk kez, tarihte ilk kez Ankara'da Cumhuriyeti kuracağız diye e, Nevşehir'de, Hacı Bektaş'ta Cumhuriyeti kuracağını açıklar. Yani şunu demek istiyorum ki Sivas Kongresi ve Sivas'ta o kaldığı günler Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş kurallarının, temellerinin, yasalarının, çabalarının planlandığı günlerdir. Zamanınızı almak istemiyorum. As- aslında sizlerle paylaşacağım çok şey var. Büyükşehir Belediye Başkanlığı dönemimle ilgili çok şey var. Bir tek şey söyleyeceğim. Bugünlerde çok konuşulduğu için metro, kent içi tramvay ve nostaljik tramvay benim dönemimde başlatılmıştır. Nostaljik tramvay ve kent içi tramvay da bitirilmiştir. Metro doğal olarak e, şu anda da devam etmektedir.
Evet.
Bunu herkesin bilmesini isterim.
Evet, çok teşekkür ederiz efendim.
Metro Türkiye'de ilk defa, Türkiye'de ilk defa İstanbul'da benim dönemimde başlatılmıştır.
Efendim sizin döneminizdeki, evet.
Bunu bir Sivaslı olarak bütün arkadaşlarımın bilmesini istiyorum.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Döneminizi anlatmak tabii bitmiyor.
Hocam bu katkılarınızdan dolayı.
<laughs> İnşallah bir başka geniş programda efendim.
Şimdi yöneticiler, yöneticilerin sabırsızlığını hissediyorsunuz, görüyorsunuz. Zarar yok. Bu yöneticiliği elli yıldan beri, altmış yılda, altmış altı yıldan beri ben de yapıyorum. Onlara saygı duyuyorum. Doğru düşünüyorlar. Onların bir planlamaları var, onu yapmak lazım.
Teşekkür ederiz efendim anlayışınız için.
Ama ben sizi her zaman bu kadar güzel bir şekilde göremiyorum. Sizi kucaklamak, sizlere her konuyu, ülkemin her konusunu, insanın her konusunu paylaşmak isterim. Benim bir numaralı ilkemin ne olduğunu da söyleyeyim. Önce insan. Önce insan programı. Her şey insan için.
Efendim inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Evet hocama teşekkür ediyoruz
Sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum.
alkışlarla.
Sağ olun.
Sevgiler, saygılar sunuyorum hepinize.
Sağ olun. Efendim inşallah çok geniş bir programda Sayın Nurettin Sözen'i tabii ki ağırlarız. Ancak biliyorsunuz kısıtlı zamanınız var. Lütfen kusura bakmayın kabalık ettiysek de.
Evet.
Evet, e, şimdi...
Evet, ben çok kısa konuşacağım zaten.
E,
Koca Çınar'ın elinden bu mikrofonu almak. Ama sevgili dostlar, tabii Sivaslı olmak ayrıcalıktır. Sivas bir türküdür. Sivas bir şiirdir. Sivas bir Muhsin Yazıcıoğlu'dur. Sivas sağından güç aldığı bir Zülfükar'dır. Sivas solundan sevgi aldığım bir kalptir. O yüzden Sivaslı olmak farkındalıktır. Ben de Müslüm kardeşimi tebrik ediyorum. Türk Kalkınma ve Girişimci İş Adamları Derneği'nin bir tane de Sivaslı il başkanı var. O da İzmir'de. O kardeşimi de burada görüyorum. Tolga Eleman, ona bir alkış alabilir miyiz? Ben Ben sadece sevgili Sivaslı hemşerilerime ve ekranı başındaki tüm hemşerilerime bunu sesleniyorum. Her canlı ölümü tadacak gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti güçlü bir devlettir. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyeti gençler bayrağı alacaktır. Bu asıl, mert sancağı gençler dalgalandıracaktır. Bu yüzden bizler TÜMKİAD ailesi olarak yirmi yedi ilde il başkanımız olan, Türkiye'nin seksen bir ilinde var olacak ve böyle koca çınarları okuyarak gelecekte ülkeyi doğru yöneten, ekonomide güçlü olursanız ordunuz güçlü olur. Ekonomide güçlü olursanız sağlığınız güçlü olur. Ekonomide güçlü olursanız devletiniz güçlü olur.
Evet.
Güçlü devlet, güçlü millet için ekonomide güçlü olmak lazım.
Evet, alkışlıyoruz efendim.
O yüzden iş adamları olarak biz burada olmaktan da onur duyuyoruz.
Sağ olun. Evet.
Müslüm kardeşim, seni tebrik ediyorum. Benimle beraber uzun yıllar beraber çalıştık. Emeğim sana helal olsun. Sen başarıyorsun. Kardeşim, bu memleketin, tabii son sözüm şu.
Efendim Nihat Bey, sizi bırakmayacağız bu arada.
Bu memleketin yeni yüzlere, yeni isimlere ihtiyacı vardır. Siz de yeni yüz, yeni isim diyorsanız Müslüm kardeşim gibi işte Sivas enlerinin yeniklerini destekleyin ki yeni insanlar bu memlekete kazansın diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür.